George Russell, Avusturya'daki yarışın rüzgarsız geçmesinden dolayı yeni araç ayarlarını gerçekten test edemediklerini ve takım olarak asıl sınavı Silverstone'da vereceklerini belirtti. Russell, Red Bull Ring'deki ilk yarışa onuncu sıradan başladı ve ilk turda Charles Leclerc'le Pierre Gasly'nin temas yaşamasının ardından sekizinci sıraya kadar yükseldi. İngiliz pilot, sonraki turlarda çevresindeki pilotların temposunda devam etmeyi başardı, hatta ilk bölümün sonlarına doğru Fernando Alonso'ya yaklaşmaya başladı. Ancak sonrasında Russell, hidrolik sisteminde bir basınç kaybı yaşadı ve Williams, Russell'ı pite çağırarak, bu basıncı arttırmak için araca müdahale etti. Russell'ın pit stopu basınç kaybını onarmak adına araca müdahale edilmesinden dolayı fazlasıyla uzun sürdü. İngiliz pilot, bu uzun pit stop yüzünden son sıralara geriledi. Russell sorunun daha da kötüleşmesiyle birlikte otuz sekizinci turda yarıştan çekilmek zorunda kaldı. Russell, araçta bir sorun yaşadıklarını pit stopunun uzun sürmesiyle öğrenmiş. Konu hakkında konuşan Russell, pit stopumuz yirmi saniye kadar sürdüğünde sorun olduğunu fark ettim. Problem, sürüşümü etkilemiyordu. Basınç, belli bir seviyenin altına indiğinde, sanırım araç yolda kalacaktı. Bu yüzden de pit stopta basıncı arttırmayı denedik, ancak basıncın düşüş oranı oldukça yüksekti. Bu sorun, son iki senedir sonuncu gittiğimiz yarışların hiçbirinde başımıza gelmedi ancak gerçek tempomuzla puan barajının içinde bulunduğumuz yarışta yaşandı. İyi bir sonuç almaya doğru ilerliyorduk, doğru stratejideydim, araç iyi hissettiriyordu. Oldukça üzücü bir durum. Ancak F bir böyle, bu sporun hiçbir zaman kolay olması beklenmiyor. Bu hafta sonu yeniden deneyeceğiz. İfadelerini kullandı. George Russell, Williams F W kırk üç B, Daniel Ricciardo, McLaren M C L otuz beş M, Yuki Tsunoda, AlphaTauri A T sıfır iki. Russell ve Williams, Steiermark G P'de son birkaç sezondur geçirdikleri en iyi yarışlardan birini geçiyorlardı. Russell'a bu kadar hızlı olmayı bekleyip beklemediği soruldu. İngiliz pilot, bu soruyu şöyle yanıtladı: Evet ve hayır, bence son iki haftadır farklı nedenlerden dolayı çok iyi hafta sonları geçirdik. Fransa'da normalde lastikleri kontrol etmenin zor olduğu bir pistte onları iyi koruduk ve lastikler konusunda iyi bir iş çıkardık. Geçtiğimiz hafta sonu ise hava oldukça sakindi, rüzgar yoktu. Aracımızın rüzgara karşı bir hassasiyeti olduğunu biliyoruz. Yani, sonunda rüzgar biraz da bizim güçlü noktalarımıza oynadı. Biz de her şeyi optimize etme konusunda iyi bir iş çıkardık. Böylesine kısa bir pistte sekizinci ile on beşinci arasında sıfır virgül bir saniye kadar oluyor ki bu iyi bir hafta sonuyla kötü bir hafta sonu arasındaki farkı oluşturuyor. Her şey doğru yolda ilerliyordu. Bu performansı bu hafta sonuna ve Silverstone'a taşıyabilecek miyiz göreceğiz. Silverstone, asıl test olacak. Russell'ın gerçek sınavın Silverstone'da olacağının söylenmesinin ardından, Russell'a neden böyle düşündüğünü soruldu. Russell, Silverstone'da hem Pirelli'nin ürettiği yeni lastiklerin kullanılacak olması hem de sprint yarış formatının ilk defa uygulanacak olmasından ötürü, çok zorlayıcı bir hafta sonunun onları beklediğini belirtti ve şunları söyledi: Araç ayarlarında biraz farklı bir yolu tercih ettik ki bence bu faydalıydı.
Ancak iki haftadır bu ayarları gerçekten test edemedik çünkü çok az rüzgar esti ve bu hafta da fazla esmeyecek gibi gözüküyor. Fransa'da oldukça sıradan bir sıralama turları geçirmiştik ancak oradaki yarış başka sebeplerden dolayı çok güçlü geçmişti. Lastiklerle çok iyi bir iş çıkarmıştık. Geçtiğimiz hafta sonunda ise farklı nedenlerden ötürü geliştik. Silverstone'un asıl sınav olacağını söylüyorum ve mühendislerimle bu konuyu daha bu sabah konuştum. Silverstone'da yeni arka lastikler gelecek ve sprint hafta sonu formatından ötürü sıralama turları öncesinde sadece bir seans olacak, sonrasında ise araç ayarlarınız sprint yarışı ve Grand Prix için aynı kalacak. Bütün bu sebeplerden dolayı, Silverstone herkes için zorlayıcı geçecek. Avusturya Grand Prix'si öncesi, yine hafta sonu içerisinde yağmur yağması bekleniyor. Yapılan tahminlere göre pazar günü hava yirmi iki derece olacak ve gün boyunca sağanak yağmur bekleniyor. Bu sağanak yağmur, gece saatlerinde başlayacak ve yarışın olduğu saatlerde yağmur yağma ihtimali yüzde doksanları bulacak. Russell'a yağmuru isteyip istemediği soruldu. İngiliz pilot, bu soruyu şöyle yanıtladı: normalde, evet derdim ancak son birkaç yarışta fena durmadık. Ayrıca bunu, puan almak, kaos olmadan, gerçek tempomuzla yapmak daha iyi olurdu. Hız konusunda zorlandığımızda, puan almak için bir şansımız olması adına herhangi bir şeyin bize yardımcı olmasını istiyoruz. Son hafta sonu çok rahatlatıcıydı. Doğru bir şekilde orada olabilmek güzeldi. Ancak yağmura karşı çıkmazdım, böyle diyelim. George Russell, Williams.